Kızılcık Şerbeti'nde gizem çözüldü ve Nilay ölmedi. Nilay karakterine hayat veren Feyza Civelek'in ölüm senaryosu hakkında Türkiye ayağa kalkacak şeklindeki sözleri beklentileri artırsa da esasında geride bıraktığımız bölümde çok da abartıldığı kadar bir gidişat yaşanmadı. Doktorların müdahalesiyle hayata döndürüldüğü söylenen Nilay karakterinin dizide kalması haliyle herkes tarafından hoş karşılandı. Şimdi senaryoya Işıl karakteri katıldı. Kullandığı kelimeler, mimikler ve tepkileri Alev'e benzetilen Işıl, Ünallar Holding'de işe başlıyor. Kızılcık Şerbeti'ni izleyenler bilir. Mutluluk ve kaossuz bir ortam dizide çok uzun sürmez. Yani buradan anlayacağımız üzere Işıl, senaryodaki bir erkek karakter için İstanbul'a geldi. Ömer, Fatih ve Abdullah içerisinden kime geldiği ya da kimin yuvasını yıkacağı merakla tartışılıyor. Herkesin aklına ilk temas ve zıtlaşma göz önüne alındığında Abdullah Bey geliyor. Abdullah, Ömer ile dertleşirken aşka özlem duyduğunu ve Pembe ile aralarında öyle bir şeyin bulunmadığını söylemişti. Esasında Mary'nin ilk olarak Abdullah Bey için geldiğini düşünmüştük. Oradaki senaryo yön değiştirince şimdi Işıl karakteri devreye girdi. Işıl bizce tıpkı Alev'in yolundan giderek Apo ile bir yakınlaşma yaşayacak. Bu yakınlaşmanın senaryoyu bambaşka bir yere taşıyacağını ve başka pencereler açacağını düşünmekteyiz. Lakin Işıl'ın eski sevgilisi bayağı arızalı bir profil olarak anlatıldı. Hemen değil fakat beş altı bölüm sonra onun da senaryoya dahil olacağı düşünülüyor. Yine Fatih ile Doğa arasındaki bu toz pembe süreci baltalayacak şeyler yaşanabilir. Burada da Görkem gibi kaos yaratacak bir isim Kızılcık Şerbeti'ne gelebilir. Biraz iğrenç olabilir ama akla gelen diğer teori Fatih'in amcasından intikam almak için beraber olduğu Cansu senaryosu Işıl'a yazılabilir. Yani Işıl, Fatih ile bir günlük kaçamak bir ilişki yaşayıp sonra Apo ile beraber olabilir. Bu biraz uçuk bir teori ama Kızılcık Şerbeti deyince imkansız imkanlı hale geliyor. Öte yandan Işıl'ın güçlü bir profil çizdiğini, bu taraklarda bize olmayacağı yazılıp çizilse de Alev'in de öyle bir görüntü çizdiğini ama sonrasında hamile kaldığını hatırlatmakta fayda var. Evet arkadaşlar, sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz.